Teşekkür ederim. Sağ olun. Borsanın anahtarını aldım Sayın Valim. Ben de. Haberiniz olsun.
İpsala ilçesinde Ticaret Borsası'nın yeni hizmet binasının açılışında tarım piyasalarının gelişmesi için devrim niteliğinde önemli adımlar attıklarını belirten Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, lisanslı depoculuğu hayata geçirdiklerini anımsattı. Hisarcıklıoğlu, "Dünyada önümüzdeki dönemin en stratejik sektörü tarım ve hayvancılık olacak. Bu alana yatırım yapan zarar etmez" dedi.
İpsala'da gelirken baktım dört tane lisanslı depo faaliyete başladı. Lisanslı depo sayesinde güvenlik de, güvenli depolamanın yanında finansmana erişimde de kolaylık kolaylaştırdık. Sanayicinin ham maddeye rahat ulaşmasını sağladık. Öteki taraftan lisanslı deponun temel temel oluştururken ürün piyasalarının önünü açabilmek için, ürün ticaretinin önünü açabilmek için ürün ihtisas borsası olan Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nı kurduk. Burada da değerli kardeşlerim, lisanslı depoya koyduğunuz ürününüze elinize aldığınız bir evrakı rahatlıkla dünyanın her tarafında satabileceksiniz. Yani illa İpsala'da bir tüccara satmanıza gerek yok. Dünyanın dört bir tarafına bizim İpsala'nın baldo pirincini satabilir hale geldiniz. Bu müthiş bir avantaj. Bu ikisine Türkiye Odalar ve Borsa Birliği borsalarımızla beraber öncülük ettik. Emtia borsası faaliyete geçmiş, şu anda yürüyor. Artık ürettiğimiz ürünlerin fiyatlarını daha sağlıklı şekilde belirlenmesini sağlıyoruz. Şunu hep aklımızda tutalım. Tarım ve hayvancılığın önemini asla kaybetmeyecek sektördür. Sakın ha sakın, bazen duyuyorum tarımdan çıkacağım, hayvancılıktan çıkacağım, böyle bir şey yok. Biraz önce de Keşan'da söyledim. Son on yılda fiyatı artan ürünlere bakın. En çok fiyatı artan ürün dünyada, dünya gamında tarım ve hayvancılık ürünleri. Ve bize tarımın, hayvancılığın ne kadar önemli olduğunu pandemi gösterdi, Rusya-Ukrayna savaşı gösterdi. Yıllardır bunu sahada anlatıyorduk. Ama çok kimse dikkate almıyordu. Allah bize müthiş bir coğrafya vermiş. Türkiye'nin dört bir tarafında her şeyi üretmemiz mümkün. Dünyayı önümüzdeki dönemin en stratejik sektörü tarım ve hayvancılık. Teşekkür ederim. Sağ olun. Borsanın anahtarını aldım Sayın Valim. Ben de. Haberiniz olsun.
Teşekkür ederiz. Al bakalım. Sağ olun.